Beyler hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Abi bugün pazar, atın tarihi 09.04.2023. Abi bu FIFA Mobile ne oldu ya? Herkes oyunu bırakıyor abi. Ne oldu? Tamam. Tamam. EA yeni oyunu açıkladı. Yeni oyunu çıkardı. Lansmanı ne zaman yapacak belli değil. Ama zaten daha önceki canlı yayınlarda da bundan bahsetmiştik. EA artık EA Sport diye yeni bir mobil oyun çıkartıyor. Buna çalışıyor. Hatta oyunun betası filan çıktı. Bazıları oyunu deniyor filan ama abi bu oyuna ne oldu ya? Herkes mi oyunu bıraktı abi? Ben böyle bir şey görmedim. Geçen video dedim ki size. Ya 200 like istiyorum. Ki biz 4 4500 3000 izlenen bir kanaldık. Abi dünkü attığım videoyu, ki güzel bir videoydu. Pakete 1000 kişi zar zor izledi ya. Bu nedir ya? Ben böyle bir şey ilk defa... Oğlum tamam oyunu bıraktınız anladım. Bizi de mi bırakıyorsunuz ya? Bizi de mi bıraktınız? Hadi oyunu bırakmaktaki en büyük şeylerden bir tanesi Dünya Kupası'ndan sonra doğru düzgün bir şey gelmemesi. Yani pazara girdik şimdi. Yeni eğlence kanalımız açıldı. İkinci videomuz yayında. Introsu sizlerle. Oraya gelip bize abone olup destek olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet, herkese merhaba. Mustafa'ya güzel bir sürpriz yapmak için Serra ve Türkü'yle alışverişe geldim.
Krem şanti.
Mustafa'ya pasta malzemeleri alacağım.
Dışarıda mı yesek pastayı Zeynep?
Olur.
Bakalım unlar kimin kafasında patlayacak, krem şantiler kimin ağzına girecek.
Krem şanti yapıyorum baba. <laughs> Ne ya?
Şöyle bakalım, göstereyim ben size. Abi şu etkinlikten sonra bak nerede bizim Dünya Kupası? Haftanın takımı salla, milli kahramanlar, yıldız bileti, milli takım. Abi şundan sonra bak bu adamlardan sonra oyuna doğru düzgün adam gelmedi. Yani 108 gene kadar. Hele bu etkinlik gerçekten çok güzel bir etkinlikti. Ben zannedersem 300-400 milyondan fazla para kastım. Yani oyunu alıyordun, etiyordun, satıyordun. Oyuncular güzeldi. Herkes kullanabiliyordu. Pazarda satılabiliyordu. İstediğin oyuncuyu alabiliyordu filan. 10 numaraydı. Ondan sonra gelen Totti ve diğer etkinlikler oyunun affedersiniz içine sıçtı. Hatta bence içine sıçan etkinliklerden bir tanesi herkese Hernandez'i, işte neydi, Eder Milito muydu neydi lan o?
Stoper vardı Real Madrid'deki. Onu ne bileyim Hernandez'i, Bellingham, 110'luk Bellingham'ı vermesi oyunu gerçekten mahvetti. Ondan sonra bir oyunda bir soğuma oldu. Pazar tıkandı. Pazardaki fiyatlar aşağı düştü. Pazardaki fiyatlar aşağı düşünce bu sefer oyuncular satılınacak zannetti. Oyuncular alınmadı, satılmadı. Şu adam ya, ben 380 milyon aldım. Şu an mesela gördüğün gibi nerede 250 milyonda iki kişi satıyor. Alan yok. Ne bileyim alsa satan yok. Alıyorlar, piyasayı düşürüyorlar, öyle satıyorlar. Ya inanılır gibi değil ya. Çok saçma bir şeyler oldu. Mesela 106'lık genleri 1600'e sabitlemişler. Daha fazla aşağı düşmeyecek ya. Oğlum biz bu Camavinga'yı da satamadık mı ya? Şunu da bir satalım ben ya. Şunu da bir satayım. 3200'den bir koyayım abi yukarıdaki fiyattan. Alan biri çıkarsa kimse almaz gerçi onu da. Hadi yani çok zor bir durumdayız şu an ya. Gerçekten çok zor bir durumdayız. Yani bu oyun oynamaktan keyif almıyorsunuz mu? Anlamadım ki ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Gerçekten problemli bir durumlar oldu şu an ya. Hani ben böyle yabancı YouTube kanallarına da bakmayı tercih ediyorum. Yani ne yapıyorlar, ne ediyorlar, işte ne gidiyor. Çünkü onlar bizden çok daha hızlı alabiliyorlar bilgileri. Ben mesela EA'in ne derler ona, resmi yayıncılarından bir tanesiyim. Yani EA'in Discord'unda bile bir şey var. Bir monotonlaşma var. Yani bir haber yok. İşte dün mü sabah mı, bu sabah mı? Discord sunucusunda bilmiyorum yayınlayabilir miyim, yayınlayamaz mıyım da Discord sunucusunda işte yeni çıkacak oyunun hatta 6.04'te paylaşmışlar. Yeni çıkacak oyunun bir intro gibi bir şeyini paylaşmışlar. Onu da ben size göstereceğim bu videoda. Ama yani ne oluyor, nereye gidiyor, ne yapıyorlar, ne ediyorlar hiç farkında değilim yani. Hiç bir bilgim yok. İşte dediğim gibi yabancı kanalları da takip ediyorum. Onlar bize daha hızlı bir şekilde bilgilere sahip oluyor. Ya da ne bileyim oyuna dataları girdikleri zaman bir sistemlerim var. Oradan çekiyorlar işte etkinlikleri 2 gün önceden, gelecek oyuncuları 2 gün önceden filan bir söylemiş. Ama oradaki YouTube kanalları da bir çökmenin eşiğinde. Bir şey yapmıyor. Şimdi mağaza kısmına giriyorum. Hani diyorsun ki abi bir Schneider şey gelmişti. Schwarzenegger gelmişti. Şoti ev dekorasyon mağazamızda Trendyol'da bu haftanın indirimi aşçılar. Aşçılar 199 TL'den %20'lik indirime girdi ve farklı renk seçenekleri de mevcut. Hem kendinizi hem sevdiklerinizi ya da eşinizi bu hediyeden alarak onu mutlu edebilirsiniz. Bize de destek olursunuz. Mağaza linkimiz açıklamalarda. Trendyol mağazamızı da takip etmeyi unutmayın. Hatırlıyorsunuz Dünya Kupası'nda. Abi bir sonra bir dünya cevher harcadık. Yani çıkartmaya çalışıyordun, bir eğlenceli bir şey falan oluyordu. Şimdi bakıyorsun mesela adam buraya 108 gen yazmış. Bak şuraya 112 gen yazmış. Şimdi bak 112 gen diye tıklıyorsun.
Ayrıntılı bilgiye geldiğin zaman abi ben sana diyor ki 106 oyuncu, 112'yi de diyor sana %1 ihtimalden bir ihtimal veririm. Bak diyor ki %1 diyor, %1 ihtimal 110 gen oyuncu çıkması gerekir, yani çıkartabilirsin. O %1'in de diyor birden daha az, 111 birden daha az, yani imkansız gibi 112 gen çıkartman imkansız diyor ama adam burada paylaşırken bunu 112 gen olarak paylaşıyor. Belki bu görseller de insanları birazcık şey yaptı, oyundan soğuttu. Yani şu an yeni başlayan oyuncuların, tamam biz belirli bir seviyeye geldik. Şöyle bir şey var. Mesela bu mobil oyunlarda şöyle bir olay var. Abi şimdi oyuna başlarsın, tamam mı? Oynarsın. Belirli bir aşamaya gelirsin. Mesela adam yeni başlamış. Abi karşısına pat eşleşmede beni atıyor mesela. 133 iken. Oğlum adam diyor ki lan ben bunu hayatta yenişemem, sokarım böyle oyuna, böyle biz çok geç kaldık filan, pat kapatıyor. Ya oyunun sıfırlanmaması böyle bir etki yaratmış olabilir oyunda, anlatabiliyor muyum? Yani benim tanıdığım mesela Discord'da admin var bizim, Uğur. Deli gibi FIFA oyuncusu. Abi 2 hafta önce hesabını sattı. Ki hesabın ismi değişmediyse şeyde filan görebiliriz. Adam ilk 10'da yani. Öyle bir hesap. İlk 10'da gibi bir hesap. Şimdi ben abi burada geldim. Ronaldo'yu aldım. Abi şu Ronaldo'yu şu karşı atakta oynamadım ya. Bir oynayıp şu karşı atakta kardeş bu Ronaldo'ya ne olmuş, nasıl oynuyor, nasıl ediyor filan yapamıyorum. Yani gördüğün gibi hiç kimsenin umurunda değil artık. Yani değişik bir hal var. Yani sizin buradaki görüşleriniz nedir ya? Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu oyun nereye gidiyor? Gerçekten hepiniz bıraktınız mı? Ya da bizim videolardan mı sıkıldınız? Ama ben ne bileyim, bir önceki videom gerçekten şaşırdım. Bir paket açılımı videosu. Yıldız biletini aldık. Yaklaşık 13 tane paket açtık. En keyifli ya da yıldız biletini de hiç kimseye bir bok vermedikleri için acaba oğlum bak mesela bu demin anlattığım adam ise bu Eder Militao. Ya tamamen yok. Bomboş bir adam yani. Şu an herkese onu verdi 109. Benim de bu arada saçlarım döküldü lan. Allah, kel gibi mi hissediyorum kendimi? Yoksa kendimi öyle yaptım diye mi oldu? Evet, biraz kelleşmiş olabilirim. Sanki biraz... Oğlum saçlarım mı dökülüyor? Allah Allah. Şoti'nin saçlarıyla... Aha biz bu arada saçlarımıza bakarken evet inanılmaz kötü bir karşı atak oyuncusu oynadığımı. Yani inanılmaz kötü bir karşı atak ama ben buradan bir geri dönüş yaparım. Ondan sonra yine bir muhabbete devam ederim. Son zamanlarda yayın açmıyorum. Yani yayın açmamamın sebeplerinden bir tanesi de şey.
Eğlence kanalı açtık biliyorsunuz. Eğlence kanalına içerikler üretmeye çalışıyorum. İşte PES kanalımız var. PES Mobile'de yine içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu arada Tsubasa kanalımız devam ediyor. Tsubasa kanalımıza içerikler üretmeye çalışıyorum. Yani bir de şöyle bir şey var ya, canlı yayın açmamamın sebeplerinden bir tanesi, ya diyorum ki kardeş açıp ne yapacaksın? Yani oyunda bir tamam oyunda bir monotonluk var. Tamam maç yapabiliyorsun, işte karşı atak kasabilirsin, bilmem ne yapabilirsin ama oyuna karşı ilgi de azaldı. Yani ilgi de azaldığı için şimdi biz yayın açıyorduk, 300 kişi geliyordu, 400 kişi geliyordu. Oynuyorduk, paket açıyorduk, eğleniyorduk, gülüyorduk. Bir sürü şey yapıyorduk abi. PvP'ler yapıyorduk, challenge'lar yapıyorduk, cezalılar oynuyorduk ki adam geçirdi bana. Abi şimdi yayın açıyorum, ne bileyim, İzlenme de böyle düşük gelince mesela 100 kişi, 80 kişi, 70 kişi, insanın morali bozuluyor, anlatabiliyor muyum? Moral bozukluğundan da bir şey yapamıyorum. Yani sizin bize valla <laughs> morale ihtiyacımız var ya. Ya bizim de morale ihtiyacımız var. Yani biz de sonuçta burada bir emek, bir zaman harcıyoruz. Yani bir oyunun bu şekilde olması bizi de üzüyor. Yani biz de üzülüyoruz. Yani gönül ister ki oyun çatır çatır izlensin, ileri gitsin, biz yayın açalım, eğlenelim, gülelim. Baksana abi mesela paketler açıyorsun, yola bile gitmeden paketler gidiyor ya bak. Ya bilmiyorum. Sizin de ama bu konuyla ilgili ne bileyim belki moral verirsiniz, belki bir şey yaparsanız. Önerilerinizi bekliyorum ya. Bekliyorum gerçekten, ciddi ciddi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bu videoda 200 like'a ulaşalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı pazarlar.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.